Önemli olan bizim mutluluğumuz. Senin halan, benim babam, bunlar hep detay.
Benim için de öyle de işte senden de emin olmak istedim.
Ben en başından beri eminim zaten.
Mutfağıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için güzel bir pırasalı kıymalı Arnavut böreği yapacağım. Tencereme 4 yemek kaşığı zeytinyağı koydum arkadaşlar. İsteyen sıvı yağ da koyabilir. 2 tane soğanım var. Soğanımı kavuracağım. Ve kıymamı ekleyeceğim biraz sonra. Arkadaşlar burada pırasalarım var. Ben pırasalarımı sirkeli suya koydum. Güzelce yıkadım. Sirkeli suda daha güzel oluyor. Daha hijyenik oluyor. Bu arada arkadaşlar pırasam tam tamına 1 kilo 200 gram da kıymam var. Evet, ben kıymamı ekliyorum. Dana kıyması arkadaşlar. Ay, kaza oluyordu. <laughs> Kıymam dolaptaydı. Soğandan açılır arkadaşlar. Evet, şimdi ben pırasalarımı artık sirkeli suyundan arındırıyorum ve süzgecime alıyorum. Ve kıymalarım da o aşamada buzundan açılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim soğanım ve kıymam kavruldu. Şimdi baharatlarını koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum, karabiberim, pul biberim var. Tercih meselesi, siz arttırabilirsiniz de azaltabilirsiniz de. Şimdi diyeceksiniz içi çok yağsız. Ama hamuru çok yağlı olduğu için biber salçası kullandım. Evet, şimdi suyumu da kenara alayım. Suyunu ilave edeceğim birazdan. Pırasalarımı ben yıkadım.
Evet, burada yarım su bardağı suyum var arkadaşlar. Bunu da ekliyorum. Bir çay bardağı koyabilirsiniz. Yarım su bardağı da koyabilirsiniz. Ve pırasalarımı şöyle bir 3-4 dakika kavuracağım arkadaşlar. Pırasalarım kavrulduktan sonra hamurunu yoğuracağım. Evet arkadaşlar, şimdi hamurunu birlikte yoğuralım güzelce. Benim 6 bardak unum var arkadaşlar. Şöyle tuzunu koyayım. 2 tatlı kaşığı tuz koydum. Ve 3 yemek kaşığı üzüm sirkem var. Ve alabildiği kadar un ve suyla birlikte yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Bir yandan da pırasanın kokusu o kadar güzel oldu ki mutfağımı şu an lezzet sardı yani, koku harika. Hamurumuzu çok iyi yoğurmamız gerekiyor. Özleşmesi için arkadaşlar. Evet, yoğurma kabından tezgahın üstüne geçtik. Tezgahın üstünde daha güzel yoğruluyor arkadaşlar. Kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Fazla sert olmayacak bu arada. Hamurum çok güzel oldu.
Tam istediğim bir kıvamda. Şimdi ben hamurumu arkadaşlar bir 20 dakika poşet geçireceğim hamurumun üstüne. Öyle de dinlendireceğim. 150 gram tereyağım var. Bir çay bardağından 1,5 çay bardağı da sıvı yağım var arkadaşlar. Hamurumu birazdan açacağım 20 dakika sonra. Evet arkadaşlar, artık benim de pırasalarım kavruldu. Ocağın altını kapatacağım ve çok da güzel oldu. Tam istediğim gibi. Suyunu da çekti. Gördüğünüz gibi çok az suyu var. Ondan bir şey olmaz arkadaşlar. Ve hamurum şöyle göstereyim size de. Dinlenmeye bıraktım. Evet, ben tereyağımı artık erimesine bıraktım ve üzerine ayçiçek yağı ekleyeceğim. Yağlı bir hamur olacak. Yağda cimrilik yapmayalım arkadaşlar. Güzel sonuç almak için. Pırasalarım da ilk sıcağı çıktıktan sonra artık hamurumu şekil vermeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, artık ben hamurum dinlendi. Ve şimdi 10 eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Bakın kendini de salmış artık hamurum. Hamurum gerçekten çok güzel olmuş. Tam istediğim bir kıvamda. Unumu söylüyorsunuz hangi marka? Maalesef buradan söyleyemiyorum. Ama Instagram sayfamda paylaştım unumu. Oradan görebilirsiniz. Durumuma koydum. Şimdi ben küçüklü büyüklü şey yapacağım. Eşit bir şekilde kuntlayacağım arkadaşlar. Yumuşak bir hamur gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi ben açmaya başlayacağım. 11 bezem oldu. Sorun değil. Pasta tabağı büyüklüğünde açacağım arkadaşlar.
Koyuyorum. Burada tereyağı ve sıvı yağ karışımım var. Şöyle 2 yemek kaşığı tereyağımı koydum. Şöyle her yeri yağlanacak arkadaşlar. Ve diğer yufkamı da bu şekil açacağım arkadaşlar. Bunu da onun üstüne kapatıyorum. Arkadaşlar 5 kat bu şekil açacağım. 5 kat daha bu şekil açtıktan sonra 5 kat da başka bir tarafta hazırlayacağım arkadaşlar. Toplam 10 kat olacak. Evet arkadaşlar, benim hamurlarım artık dinlendi ve açmaya geçeceğim şimdi. 2 yemek kaşığı tezgahımın üstüne yağ aldım. Ve ilk yaptığım hamurumu ve güzelce tepsimin büyüklüğüne göre açacağım. Oklava kullanmıyoruz arkadaşlar. Zaten yağlı ve dinlenmiş hamur olduğu için de güzel açılır. Masanız varsa daha güzel açılır. Benimki o kadar şey değil, masam yok o kadar yüksek. Alçak olduğu için de açamıyorum. Evet, ben hamurumu açtım. Şimdi tepsimi getiriyorum. Ve tepsimi de yağlıyorum bu arada arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Fırça kullanmamıza gerek yok. Zaten ellerimiz yağlı. Biraz büyük olacak en alt tabaka arkadaşlar. Şöyle tabağımı şuraya hemen koyuyorum. Tepsimin altı yağlanmasın. Şöyle elimizden kenarlarına verelim. Çektireceğim onları ben yaparken. Evet, şimdi iç harcım bu arada çok güzel olmuş. Hani normal kahvaltıda da yemek olarak da çok güzel olur. Çok lezzetli. Şöyle ben hepsini koyuyorum. Çok demeyin. Bol olursa lezzetli olur. Az olmayacak içi. Daha önce de yapmıştım bunun kol böreğini. O da arkadaşlar kanalımda mevcuttur. İlk başlardadır. Evet, ben artık tepsimi kenara alıyorum ve ikinci yufkamı açmaya başlıyorum. Şöyle şunun üstündeki yağları da aktarayım. Yeterli. Bu en üst katındaki o kadar çok şey olmayacak. Hemen tabağımı alıyorum. Kurtarıcı tabağımı. Ve üstünü kapatıyorum.
Ve en alttaki hamurumu şey yapıyorum arkadaşlar, üstüne kapatıyorum gördüğünüz gibi. Şekli bozuk olur, şöyle olur arkadaşlar, hiç korkmayın. En alttaki hamuru üste getireceğiz. Kenarlarını içine doğru bükeceğiz. Şimdi ben size göstermelik yapıyorum. Tezgahımın üstünü sileyim. Elimden şey yapacağım arkadaşlar. Daha düzgün bir şekilde düzleyeceğim. Tezgahımın üstünü toplayayım. Birlikte yapalım tekrardan. Evet arkadaşlar, ben tezgahımı temizledim ve devam ediyorum. Evet. Çok güzel oldu ve şimdi bir bıçak alıp geliyorum ve hemen kesiyorum. İsteyen pişirdikten sonra da kesebilir. İsteyen benim gibi şimdi de kesebilir. Fark etmez. Evet, ben kestim. İsteyen ortasını yuvarlak yapıp da kenarlarından da kesebilir. Şimdi ben üzerine şöyle birazcık daha yağ koyuyorum. Yağlı bir börek olduğunu söylemiştim. Yağ konusunda kesinlikle es geçmeyin. Olması gereken yağ miktarı bunlar. Yağ bol olacak arkadaşlar. Margarin kullanmadım. Tereyağı kullandım. Hani margarini hiç yemedim, bilmiyorum. O yüzden artık benim böreğim fırına girmeye hazır.
180 derecelik fırında alt üst kızarıncaya kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim böreğimi ben fırından çıkarttım artık. Bir 10 dakika geçti ve üstünü güzel bir sofra beziyle kapattım. Dinlendi böreğim. Şöyle çıtır çıtır bir börek oldu arkadaşlar. Bakın. Yani kendiliğinden artık kırılıyor yani. <laughs> Biraz bekledikten sonra daha güzel lezzetli olacak. Ve da ben biraz kırmızı sevdiğim için evdekiler bu şekil kızarttım. İsterseniz pembe de bırakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Lezzet Durağı'ndan iyi akşamlar.